Okul öncesi Çilek Eğitim Kurumları öğrencileri mezuniyet coşkusuyla okullarına veda ettiler. Saadet Özmen ve Lütfiye Temel'in kurduğu Çilek Çocuk Eğitim Kurumu bugüne kadar binlerce çocuğa okul öncesi eğitimi vererek onların iyi birey olmalarına destek oldular.
Şubeyle başladık İskenderun'da ama bugün bölge halkına hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu yirmi dört yıllık hizmet süremizde bu yıl kadar zor bir yıl hiç geçirmedik. Tabii ki burada e, bütün dünyayı ve ülkemizi zor duruma sokan bir işte virüsten bahsediyoruz ve bundan çok ciddi anlamda etkilendik. Çocuklarımız da çok daha fazla etkilendiler.
Öğrenciler ailelerine İspanyol dansı, Cumhuriyet Valsi gösterilerini yaptılar.
Very beautiful, but she wasn't kind her. Because everyone loves Snow White so much.
Karaağaç'ta bulunan okul öncesi Çilek Eğitim Kurumu'nda da eğitim gören minik öğrencilere ailelerinin de katıldığı törenle diplomaları verildi.